Bugün hayatıma tesadüfi eseri giren ve ardından belki de hayatımı hiç bilmediğim bir yöne doğru ve asıl gitmem gereken yere doğru dümen kırmama vesile olan arkadaşımın doğum günü. Bugün hatta onun babasının hayata ikinci kez döndüğü, doğduğu gün. Ve üstüne üstlük bir başka sevdiğimin de babasının ölüm yıl dönümü. Gerçek sevgiliye gittiği gün yani. Hepsi bir anda geldi bugün aklıma. Durduk yere, birdenbire. Bir günün içinde ne kadar çok başlangıç, ne kadar çok son, ne kadar çok sevinç ve hüzün bir arada değil mi? İşte bunları düşünürken gelecek diye adlandırdığımız, hep mutlu olacağımızı sandığımız o bilinmez kara deliğin ne kadar anlamsız olduğunu anlıyor insan. Hayatın yaşanılan anların toplamından başka bir şey olmadığını, gelecek diye vaat edilen olgunun sanki hiç gereksiz lüks bir eşya adına 24 ay takside girer gibi bir nebze anlarımızı ipotek altına aldığının bilincine varıyoruz zamanla. İşte bu yüzdendir bütün söylemler ve asıl sır. Akışta kalarak yaşamaktır sadece anda.